Ya Devrim git şuradan bak, gözünü seveyim. Git lan. Oğlum git lan. Git top. Ya bak video başlattım, git. Ah ah. Git. Ee, bu arada Minecraft böcüklerinin üçüncü videosuna hoş ya geldiniz. Ee, ben Emre. Bu topta Devrim beni öldürmeye çalışan.
Merhaba arkadaşlar, ben Devrim. Tekrardan çok güzel bir sesim vardır.
Evet. Evet. Ah neyse şey <laughs> sesinden oldu. Ee, hadi madenlerdeydik, devam ediyoruz.
Hadi gidelim.
Böyle fantastik hareketler.
Evet, önceki partı izleyenler bilir. Burada sen şu an.
Evet, siz bu videoyu izlerken biz oyun oynuyor olacağız.
Çok uzaklarda oldu.
Aynı espriyi üç dakika önce yaptın ya.
Ne işi oğlum, bir dakika önce.
Meşale koyayım mı yavrum?
Ya koy koy. Heval heval şivan.
Oğlum git bak, yemin ediyorum molotof atacaklar sonra. Ben buradan daha bayır yardırıyorum. Oo, çakıla denk geldik. Küreğim de yok. O yüzden şöyle devam edelim. Bence
Sanırım altta demir var kanki, dibe doğru gitsene biraz. iki üç blok. Ben de şuraya bakıyorum.
yok. Alt taraf full katman kayası, hadi.
Aha demir demir. Vallahi demir var aşağıda.
Hayatta atlamam. Yemezler. Aa varmış lan. Kaç tane var ona göre.
La oğlum hadi git ya.
Ya. Aa ö- ölüyorum. <laughs> Top ölüyorum.
<laughs>
Hadi eve çıkıp bitirelim. <laughs> Şey, eve gidip başka işler yapalım. Yeter oğlum ya. O bayağı eşya toplamışız. Hadi ben eve gidiyorum.
Hadi gidelim.
Tabi o kadar kolay olmayacak bu. Ya!
<laughs>
Oğlum komik değil. Güldürmüyor. Komik olsa güldürürdü. Güldürse komik olurdu. Çocuk ruh hastası mısın ya? Ya bak, kazmayı suratına vur. <laughs> Oğlum hasta mısın?
Biz buraya nereden? Tepeden geldik değil mi biz buraya?
Evet.
O ses neydi lan?
Ya o ses sana şey, o ses.
Aziz Allah burada ezan okuyor.
Evet, ezan okunuyor burada. Türkiye'nin en doğusu Şırnak'tayız. Şaka yaptım.
<laughs>
<laughs> Ankara'dayız arkadaşlar. Buluşmak isteyen kızlar özelden yazın.
Erkek de olur benim için fark etmez.
Evet, Devrim gay zaten.
Yokluktan.
Yoklukta her türlü gideri var.
Emre ben yolu buldum mal. Neredesin sen?
Aa ben de zümrüt buldum. Za. Za mı? O birden mutluluktan oldu, kusura bakmayın. Oy sesini yediğim. Oha! Ne yapıyorsun lan?
Aaaa!
Ne yapıyorsun lan orada?
Creeper saldırdı, şimdi zombi saldırıyor.
Ben siz gidersen böyle olur. Geliyorum yardımına. Bekle. <clears throat> Evet, em, şu an eve tecavüz ediyorlar. otuz beş kişi giriyor eve. Devrim.
Heh.
Birden sesim kesilirse falan bil ki eve baskın yaptılar. Odama daha doğrusu. O yüzden ne yapacağını biliyorsun. Değil mi canım?
Evet.
Ya ben hala yolu bulamadım ama. Çok değişik yol. Sen böyle sulu bir yerden gittin mi?
Hayır.
Ben sulu bir yere çıkıyorum.
Ya oğlum benim çakıl taşı koyduğum yere gelsene.
Göremedim ki. Da senin seslerini duyuyorum şu an sol taraftan. Oo, ben bayağı burada şey buldum lan, demir falan buldum.
Ya Emre hadi bekliyorum ya.
Ya ben senin sesini duyuyorum da. Sen bir şey koyuyor mu, kazıyor musun şu an?
Kazdım da.
Sesin, senin sesini duyuyorum ben. Biraz. Şu mikrofonu kapatabilirim. Aha, ses- senin ismini gördüm. Düştün. Dur geliyorum. Oğlum çok uzakta lan ismin. Aa, değilmiş. Uzakta dediğim. Aa! Ya yapma. Ay ay. Ya.
Buradan şimdi buradaydık biz en son. Şimdi nereye gideceğiz biz?
Mal. Benim gibi benim geldiğim yerde maden var ya, gel.
Neredesin lan?
Kaç. Oha, ben nereden gelmişim buraya ya?
Ya dalga mı geçiyorsun Emre? Nereye gittin ya?
<laughs> C ee, dur bulamadım. Şuradayım. Oğlum ne- aynı yere gel ya. Hah, gördüm ismini. Gel çıkacağız yukarıya.
Nereden?
Gel bulacağım ben yol. Bana bak, gel takip et. Meşale koya koya gelmiştim. Burası değil. Buraya hiç gelme. Şurada, şuradan gelme ihtimalimiz yüzde kaç? Yok, buradan gelme ihtimalimiz. Şuradan. Oo, buldum yolu.
Helal.
Şurayı kırarım. Kömür. Meşalem tükeniyor.
Benimki bitti bile.
Aa, bu çıkma çıkma. <laughs>
Ya gel buradan kaza kaza yukarıya kadar çıkalım.
Evet, üstümüze lav düşsün, tüm eşyalar gitsin. Çok mantıklı. Ayrıca madene indiğimiz yerde tam lav.
Lan meşale koy.
Madene indiğimiz yerde tam lavdı hatırladığım kadarıyla.
Evet.
Sen kaz bakalım lav gelecek mi? Kaçtayız?
Aha lan dışarı. Buldum.
Harbi mi?
Kara göründü.
Kara mı gün ışığı mı?
Ev bile görünüyor lan.
Oh. Oh, çok mutluyum. Aa. Top bak, top ne yapıyor? Yalnız var ya, girdiğimiz yerden çıktık ha. Öyle bir yani çok yakınından. Nasıl şanslı insanlarız biz.
Aynen.
Uf. Devrim suratının üç santim üzerinden bir ok geçti. <laughs> Hemen aha Creeper. Bakın şimdi Creeper'a ibret alem yapacağım. Meşaleyle öldüreceğim. <laughs> Ya top dur. Ah! Öldüremedim. Aa örümcek. Aa örümcek. Ben örümcekten kendime yay çıkartacağım. Of, bir örümcekten üç tane ip düştü. Video kaç dakika oldu acaba ya? Çok merak ediyorum.
Emre çok kötü bir durumdayım.
Ölme. Veya öl, ben senin itemları alırım. Evimizin yanında, yanımda, evimizin yanında bir zombi görüyorum. Öl la. <clears throat> Öl bakayım. Tamam, bir saniye. <clears throat> Su içtim. Arkadaşlar bu arada
Emre!
mal çık gel işte, görüyorum ben seni. Gündüz oluyor, tamam. Arkadaşlar bu arada sizden bir isteğim daha var. Bir dakika sus.
Emre!
Yorumlara ş- ya <laughs> sus oğlum bir. Yorumlara şey yazın.
Çok canım yandı.
Tamam sus bir. Yorumlara şey yazın arkadaşlar. Bu bölümde şunu yapın falan yazın da ona göre takılalım biz de.
Emre neredesin? Kurtar beni.
Evin içindeyim.
Ne hale getirdiler beni Emre.
Like a boss.
Emre.
Ya üf.
<laughs> Şu halime bak.
<laughs> Oha! O ne lan öyle? O sandık senin olsun. Benim sandığımı niye elliyorsun?
Emre! Harbi öldürürüm seni ha.
Ne vardı lan başka? Başka da bir şey. Ha bir de bal kabağı. Ayrıca buradaki eşyaların şey benim yani. Azıcık. Mesela şu ipten bir tane alayım. Tamam. E, şey yapacağım. Ne yapacağım şu an? Ben bir öleyim de. Ay, aa on bir level'ım varmış lan, niye öleyim ben?
Öyle de ben de şeylerini aldım.
Ee,
otuz iki tane okum oldu.
o hayırlı olsun.
Eyvallah bebeğim.
Bebeğim. <laughs> Şunları atayım ben şuraya da. Ben bir et bulayım kendime. Eppah bulayım.
Aa, adam elinde kaktüsle geziyor ya. Devrim bu bölümde şey yapalım ya. Ya yapma arkadaşım bak canım az rica ediyorum.
Evet beyler, videomuzun sonuna geldik. Birdenbire ciddileştim.
Niye lan dokuz dakika oldu?
Ne dokuz lan? Emin misin?
on geçe başladık diye hatırlıyorum ben.
He lan doğru.
Daha
Emre.
Ya bak vallahi canım az yapma. Senin yüzünden hep oklarım kırıldı za- şey zırhlarım kırıldı. Unutturma da kaçmak değil oğlum, inek keseceğim.
Gel lan, nereye kaçıyorsun lan?
Unutturma da diğer bölümde P V P'yi kapatayım.
Aşağıda inek var bak.
Devrim bir buçuk kalp canım var söyleyeyim.
Yemin ederim ineğe atıyordum, koşu yoluna gitti, kafana saplandı.
Bir buçuk kalp canım var söyleyeyim.
<laughs> Emre. Bana bak Emre.
<laughs> Oğlum bir buçuk kalp canım var bak yapma.
Bence kaç? üç, iki, bir.
Vallahi videoyu kapatırım bir daha da çekmem söylüyorum. Ölürsem videoyu bir daha çekmem.
Emre niye trip atıyorsun ki şimdi?
Bir buçuk kalp canım var diyorum.
Suyun orada inekler var bak.
Top ya. Oğlum bak yapma. Oha! Lan bak yakına geliyor yapma.
Oh!
Devrim. Devrim direkt direkt atla aşağı öl. Videoyu kapatırım yemin ederim bak.
Pardon anne. Emre kanki vallahi tahmin etmedim. Sana ben demir kıyafet vereceğim bir sürü.
Top eşyalarım nerede? Eşyalarım nerede?
Getiriyorum, neredesin?
Git getir bana. Ya
Emre <laughs>
P P V P açan aklıma şey yapayım ben.
Emre ne güzel vurdum lan seni. Lap etti oturdu kafana.
Top.
<laughs>
Oğlum neredesin ya?
Eve geliyorum. Evde bekle beni.
Bekliyorum canım. Lan.
Beyler çok iyi ok kullanırım, ayıptır söylemesi.
Çok iyi yay kullanıyor gerizekalı söyleyemiyor.
<laughs> Evet, onu söyleyemiyorum ama. Ama kullanıyorum.
Oh! Tamam ver şimdi. <laughs> Of!
Lan
<laughs> Yumrukla vurdum.
korktum. Al sana on üç tane demir veriyorum. Al. Tam başka da bir şey yok.
Ya şey başka bir şey vardı sanki.
Tüm çıkarttığım demirleri sana verdim. Daha ne istiyorsun? <sighs> Şuradan pirzola alayım biraz.
Ben şey yapacağım şimdi. Ee, odun tecavüzüne gideceğim. Sen takıl burada.
Ne yapacaksın?
Odun odun.
Videoda on iki dakika mı oldu sanırım, öyle bir şey. Gideyim de ben biraz odun keseyim. Odun keseceğim, eve geleceğim, videoyu kapatacağım. Ama yani öyle böyle kesmeyeceğim odun böyle yani. üç yıl yetecek kadar odunumuz olacak.
O zaman hadi kaynatalım güzel güzel de sıkılmasınlar.
Evet.
Ah.
Evet beyler, e, bu video tam tamına on bin izlenme olsun. Devrim size diğer videoda striptiz yapacak.
Evet.
Evet dedi, duydunuz. Artık kaçar yok.
Beyler Terraria diye bir oyun var. Bilen bilir, bilmeyen.
Sakın oynamayın. <laughs> Terraria diye bir oyun var. Çok sevdiğim oyun.
Aynen iki boyutlu beyler. Minecraft gibi survival. Bosslar var. Çok büyülü eşyalar var.
Minecraft'ın on beş katı daha fazla eşyalar var.
Geniş oldukça. Oldukça eğlenceli bir oyun. İleride onu da çekeceğiz. Video yani.
Ya şimdi biz normalde ilk videomuz Terraria ile ilgili olacaktı. Ama şimdi Terraria'yı çok fazla insan oynamadığı için e, ilgi çekmez diye düşündük diyebiliriz.
İlgi çekmez diye düşündük. Ben gidiyorum Emre. Gurbet ellere.
Gidişin olsun da dönüşün olmaz inşallah.
Aa.
Aa, oldu mu hiç?
Terbiyesize bak.
Ne neye?
Terbiyesize.
Ben de kar biyomuna gitmeyeyim ya. Karı severim ben. Karı severim ama yani. Ben de gideyim de
Hiç böyle şey yapmadan, sağa sola sapmadan dümdüz ilerliyorum belki bir şey bulurum diye.
inşallah inşallah düşer ölürsün.
Korkuyorum biliyor musun? Ya çocuk harbi gelip öldürürüm bak seni o evde.
Ben şu an ölürsem hayatımın hatası olur diyebilirim sana.
Niye?
Üzerimde demirlerim var. Tüm demirlerim hatta yani. Oo, bunu iyi ki söyledim falan diyor musun?
Ya da lap ediyormuş, ok giriyormuş kafana.
Hey, oğlum sen kendine yatak yap ilk önce ya. Mal, demirden setim var, yatağın yok.
Olsun.
<laughs> Aman oğlum ayyaş.
<laughs> Manyak mısın ya?
<laughs> Oğlum yatacak yerin yok lan.
Bir de niye küfür ediyorsun ki şimdi?
Hatırlıyorum bir önceki videoda, şu hani sildiğimiz videoda bir kere üzerini kapattım diye. Hatta silmedik lan bu videoda sanırım. Aa, lag girdi. Şey yaptık diye. Ee, üstünü kapattık diye. <laughs> Dümbük mümbük bayağı geçirdiydim bana. Aa, domuzcuklar. Yok.
Kuş.
Push diyor ya. Oğlum bak adam gibi. Aa, köpek. Lan kemik var mı?
Var.
Nerede?
Vücudumda. <laughs>
Of. Aa, bir sürü köpek. Diğer videoda ben köpek getireceğim.
Getir de pişirip yiyelim.
Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırıyorum. Minecraft böcüklerinin bir videosunun daha.
Bekle konuşacağım. Kapatırsan bir dahaki video olmaz, ben sana o kadar söyleyeyim.
Tamam. Çok.
Evet beyler, bir Minecraft böcüklerinin daha sonuna geldik. İzleyen herkese teşekkür ederiz. Bu Emre Odun beyler. Yani kusura bakmayın. Ben sizi seviyorum. Yorum atıp beğenip arkadaşlarınıza, tanıdıklarınıza önerirseniz bizi çok mutlu oluruz.
Ailecek izleyin.
Hatta koyunla bahtiyar olalım diyerek, diyerek, diyerek herkese elveda diyorum.
Evet, kapatmıyorum. <laughs> Şey, e, Devrim dediği gibi diğer videoda görüşmek üzere.